Selam cenemeler, bugün sizlerle beraber Murder Mystery videosu çekiyoruz kanal medetörü ile beraber. Yanımızda Derin var. Derin, ne demek istersin?
Bir şey diyemiyorum.
Derin'in kanalına abone olmayı unutmayın çünkü YT onun Google hesabını silmiş.
Ve 300 abone kanal gitti.
Bu arada ben yedek kanalımı şey yaptım. Yani geri açtım.
Ne yapayım?
Abone olmayı unutmayın. Güzel ama güzel görüntülenme geliyor yani.
Neye?
Benim eski kanalıma. Bir de YT abone çekmekten bıkmadı oradakinde. Ben bu YT'nin şeyine sinir oluyorum. Kanka bak, gidiyorum e-posta gönderiyorum. Bize gönderdiğiniz için teşekkürler diyor. Sonra hiçbir şey yapmıyor. Bu nasıl bir şey? Ya bu kadar mı şey? Bu arada bir tane takipçim var yanımızda. O şu an bilmiyor bizim videoda olduğumuz.
Yok ki takipçim.
Var.
Aa.
Ben şu arabaya binebiliyor muyuz acaba?
Oyundan çıkmış o ama.
Yok, çıkmamış.
Hiç çıkmamış.
Aynı anda söyledi. <laughs> Hayır hayır. Hayır hayır. İndi.
Şey,
Ne olursun abla, uzaklaş benden.
Uzaklaş benden.
Uzaklaş hocam. Hocam.
Uzaklaş benden.
Bu ipler ellerimden kayıp. Neyse.
Derken sek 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 sek.
Bir de şey, ne desem. Orada bence Murder Mystery'de başka şeyler de olmalı yani. Tek bundan ibaret olmasın gizli yer.
Ya orada gizli yer mi var?
Bu. Bu var ya.
Ne var yani buradaki gizli yere? Aa.
Bilmiyor musun?
Yo.
Kanka 4-5 yıldır bu var. What? Sen bunu yeni mi öğreniyorsun?
Başkası olduğum için bilmiyorum.
Çıkar. Ama bence yeni güncellemeyle haritayı biraz büyütmüşlerdi. Bence eskisi daha iyi.
Ben KitKat'la sporcuyla oynuyorum.
Yani hep şey mesela ne desem güzel bir güncelleme gelse olur. Mesela ben eskiden kuzenimle bir tane video çekmiştim. Ve ondan biz üst katı istiyorduk yani Brookhaven'da. Ve o biz üst kat yapmıştı bir yere. O Brookhaven bizi duyup. Yani biz de duyarsan seviniriz. Bence haritayı biraz büyüt, bir de gizli yer getir. Çünkü tek bu gizli yer olmaz.
Kuş oldum gökyüzüne.
Mesela görev olsun. Ona göre şey yapalım. Mesela 15 kere katil olsanı bu bıçak gelsin. Güzel olur.
Ha, olabilir burada. Kuş
Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum döndüm özüme.
oldum uçtum.
Gökyüzü. Sabah.
Ben
Ücretsiz eşya kodları mı arıyorsun? O zaman neydi? Murder Mystery'nin Twitter hesabını takip et. Benim Twitter'ım yok bu arada, haberiniz olsun.
Benim de yok bu.
Twitter'ı olan yapsın.
Twitter hesabımızda kata kata.
<laughs> Bu elit almış galiba. Oha. Kız kaç kere katil olmuş biliyor musun? 8847 kere katil olmuş. 107 kere de şerif olmuş.
Yem. Yem.
En üst seviyedeki. 5120 kere de şey olmuş. Masum olmuş. Oha, kızda bir sürü bıçak var.
Yok. 5000 mi?
Hmm.
Oy.
Mesela ben şu an 48 48 ay yok 43 seviyeyim. Sen 28.
Bayağı silahları var bu arada.
Ne var?
Bayağı şeyleri var. Dondurma, karton falan. Efektleri de var. Aşırı iyi efektleri.
Onu para biriktirip alıyorlar.
Ben ne olmuşum ama masum olmuşum.
Kanka seni korumamı ister misin?
Ne?
Seni korumamı ister misin?
Sen bence katilsin.
Tabii efendim.
Kanka şerifim kanka.
Beni bekleme anne. Hiç gelmez olur. Kuş oldum. Ben burada havuz keyfi yapıyorum.
Gökyüzüne sabahı bu.
Kanka.
İle gittiği hastanede beyninin olmadığını öğrendi. Tıp dünyasını şaşkına çeviren bu hasta.
Ne alaka?
Şerifmişsin. Değil mi?
Hı hı. Az önce gösterdim misin?
Ben de katilim. Aynen katilim ben.
Ya! Kanka acil silahını al acil.
Gökyüzüne
Kanka sen de mi?
kuş olmuşsun gökyüzüne.
What? Şu an sinir bozuldu.
Beni bekleme annem.
Sinir bozuldu. Bak mesela birilerini de öldürebiliyorum ama onu öldüremedim. Vallahi ya.
Kuş olmuşsun gel. Ben şu anda dünyanın en güzel çorabını yaptım sanırım.
Of.
Kuş oldum ettim
Hayalet olma özelliği varmış.
Kime?
Sarah diye birinin. X-ray şeyi varmış, tarayabiliyormuş.
Ha.
Kanka yine şerif oldum.
Ben burada fotokartlarıma bakıyorum.
Kanka yine şerif oldum. Şaka mı bu?
Bence sen katil olduğunu beni öldür.
Ay ya öldüm ya.
Ben... Oha, benim aşırı iyi bir yeni fotokartım varmış.
Kanka sen yaşıyor musun?
Ne?
Kanka seni öldürdüler ya. Allah'ım ya. Kanka sen zombi oldun.
Ay, benim aşırı zor bir fotokartım var bu arada.
Aa öldüler. Aferin Abdül. Bilmem.
Ya ben bu sarahı çok kıskandım.
Eskiden de beni kıskanıyordun, hatırlıyor musun?
Evet.
Bu Gab bilmem ne. Tövbe
Diyeceğim, kız neden o kadar, yani ben olsam o robotla Brookhaven'da premium alırdım.
estağfurullah. Kanka almıştır.
Evet, aslında almıştır cidden.
Kız var ya, karakter müp. Müp. Müp.
Ama kaç işareti var.
Onu kaldırırdı isterse de galiba kız Fransız ya.
Ben yine masum oldum.
Ben de. Neri şerif olduk.
Ben zalim.
Salih ne alaka?
Ben zalim.
Kanka neyse boş ver. Kaç dakika yaptık bu? Kanka 9 dakika olmuş, kapatalım gel.
Evet yeter.
Çünkü daha fazla olunca olmuyor. Hadi. Dakika olunca artık. Olmuyor arkadaşlar.
Neredesin?
Hadi.
Ben en alttayım. Neredesin ki sen?
Kanka işte bak.
Ben
Kanka ya bir kapanışı da yapalım. Kanka gel şuraya. Gel şuraya var.
Yeryüzü.
Gel yoksa tek başıma kapatacağım videoyu. Arkadaşlar şimdi yeniden bir duyurumuz olsun. Biz canlı yayın artık yapacağız. Yani canlı yayınımıza katılmayı unutmayın. Çünkü artık hiç kimse katılmıyor. Bir de Derin'in kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de benim yedek kanalıma tabii ki de. Bir tane videosunda gösterdim size. Toplulukta atmıştım herhalde linkini. Bir de videolarımıza like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz ve bay bay.
انت ايه.